Bugün burada sizlerle konuşurken yüreğimde bir ağırlık hissediyorum. Zaman, büyük fedakarlıklarla kurduğumuz Cumhuriyet'in ve onun ideallerinin bazı yerlerde layıkıyla yaşatılamadığını gösterdi. Ben sizin iradenize, azminize ve gücünüze sonsuz inançla hareket ettim. Ancak görmekteyim ki bu inanç hak ettiği karşılığı bulamamış. Milletlerin kaderini şekillendiren liderler bazen tarih sahnesinde daha uzun süre durmaya mecbur bırakılır. Ben size özgürlüğü ve kendi ayaklarınız üzerinde durmayı öğretmek istedim. Ama anlıyorum ki bu büyük sorumluluğu henüz tam anlamıyla taşıyamadınız. Bugünden itibaren Türk milletinin geleceğini teminat altına almak adına daha güçlü ve disiplinli bir yönetim biçimini benimseyeceğiz. Bu benim şahsi isteğim değil, milletimizin selameti için gerekli bir adımdır. Unutmayınız, bu milletin gücü, birliği ve kararlılığıyla yeniden dirileceğiz. Eğitimde, ekonomide, bilimde ve sanatta dünya sahnesinde hak ettiğimiz yeri alana dek her alanda sizlere rehberlik edeceğim. Egemenlik hala milletindir. Ancak bu egemenliğin gücü, güçlü bir rehberle birleştiğinde anlam bulur. Biz birlikte başaracağız. Türkiye Cumhuriyeti'nin kaderi emin ellerdedir. Ey Türk milleti! Ben Türk milletinin atası olarak bugün bu fedakarlığı yapıyor ve ölümü reddediyorum. Ve sizler de aynı şekilde benim ve bu vatan uğruna ölenlerin adına Türklüğü yüceltecek ve onu göklere taşıyacaksınız. Unutmayın, ihtiyaç duyduğunuz kudret damarlarınızda akan kanda mevcuttur.